Selamlar balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu güneş balıklar, yani normal burcumuz, ay balıklar, Venüs balıklar ve yükselen balıklar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi balık burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. O zaman öncelikle genel enerjinizden başlayalım. Ne var ne yok bir hemen analiz etmek istiyorum. Işığını kullan kehanet kartlarını kullanarak bir bakacağım. Burada. <laughs> Bu arada kucağımda da e, Ares var. Gerçekten şöyle <laughs> Geç kızım. Evet. Şimdi. Öncelikle bir genel enerjinize bakalım. Ne var ne yok acaba? Sevgili balıklar, neler yapıyorsunuz şu sıra? E, o enerji okumasını bir sağlayalım. Ondan sonra da aklınızdaki kişi kısmına geçelim ve aydınlatalım sizi. Ne dersiniz? Hazırız. Başlayalım. O zaman ışığını kullan kehanet kartlarından hemen seçelim. Genel enerjinize uygun birkaç kart. Evet. Şimdi baktığımız zaman üç tane kart gelmiş. Rahibe kartı, Yıldız tohumu kartı. Kartlar çok güzel değil mi bu arada ya? Kökten yenilenme kartı. Bunu, bu renkleri balıkların çok seveceğini düşünüyorum. Pastel tonları çünkü balıklar çok sever. Ee, nedense öyle düşündüm yani. Şimdi burada baktığımız zaman e, hayatınızın şu döneminde böyle komple hani gerçekten bir dönüşüm. Yani artık ben yapıyorum. Hep bu zamana kadar atıyorum işte kaç yaşındasınız? otuz yaşındasınız. Sallıyorum şu an yaş kısmı. Bu zamana kadar böyle geldik gittik ama demek ki bunlar işe yaramıyormuş ilişkilerde. Ondan sonra hayata bu bakış açısı yaramıyormuş. Ben işte atıyorum şöyle bir teknikle ilerletiyordum kendimi ama e, aslında hayat böyle değilmiş. Hayat bu kadar belki rasyonel değilmiş. Ya da benim bu taktiğim artık işe yaramıyor. Benim hayata karışmam lazım. Benim hayatta e, gerçekten içselleştireceğim, bütünleştirebileceğim yöntemler bulmam lazım. İşte örnek veriyorum ya, tamamen bunu sallayarak söyleyeceğim. İnsanları hep manipüle ederek ilerliyordum. İşte ama baktım ki hayat bundan ibaret değil. Ya ne ben bundan zevk alıyorum, ne artık insanlar buna kanıyor. Ee, bunun bana bir katkısı yok. Bu sadece benim kendimin bir savunma mekanizmammış ve ben artık bundan vazgeçiyorum dediğiniz hayatınızda bir takım durumlar olabilir. Ve komple değişim, dönüşüm. Yani hani e, artık siz eski siz değilsiniz. O aşamasındasınız hayatınızın. Ve bunun için de tabii belli zorluklar yaşamışsınız. Belki birini kaybettiniz hayatınızda. Ya bunu vefat olarak söyle, vefat durumu olarak söylemedim. Ee, daha çok hani böyle bir arkadaşınız, bir ilişkinizin bitişi, e, bu tarz durumlar yaşamış olabilirsiniz. Azize kartı, biraz sezgilerinize güvendiğiniz bir süreçtesiniz. Rahibe bu da Azize'ye benziyor diğer şeyde.
Sezgilerinizi dinleyip hareket etmeye çalışıyorsunuz. İçinize çekilmişsiniz bir süre ve analiz etmişsiniz durumu işte. Belki rüyalarınız yoluyla haberler aldınız, belli sembolleri dikkate aldınız, işte inanmıyordunuz bir şeylere. İşte evren ya da ilahi sistem, Allah yaratıcı, inandığınız her neyse size belli noktalarda yol gösterdi. Belki bir dua ettiniz, belki bir meditasyon sırasında bir yol görmüş olabilirsiniz, bir sembol görmüş olabilirsiniz. İşte evreka, işte ben bunu buldum deyip e, bir yola çıkmayı niyetlenmiş olabilirsiniz. Hayatınızın bu dönemindesiniz. Sizi heyecanlandıran şeyi bulmaya çalışıyorsunuz yıldız tohumu kartıyla. Yani e, sizi parlatan, gerçekten böyle yanınızda, e, yani yanında parladığınız insanın hayatınızda olmasını istiyorsunuz. Sizi böyle söndüren, ışığınızı söndüren kişi değil de sizi parlatan, e, size iyi gelen insanlarla olmak istiyorsunuz. Belki yeni bir ilişkiye başlamak istiyor olabilirsiniz. Artık içinizdeki o ışığın e, gerçekten görülmesini istiyorsunuz ve bunu gören kişiyle beraber olmak istediğinizi görüyorum. Oo, çok derin. <laughs> Evet, uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir sevgili balıklar. Hoş geldiniz. Ee, evet, bu arada enerjimi sevdiyseniz öngörülerimde bir bakın bakalım. Ee, sizinle tutarlı bir şekilde çalışıyorsa o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Böylelikle hem alma verme dengesini de sağlarız ve ben mutlu olurum. <laughs> En önemli sebep bu, ben mutlu olurum. <laughs> O zaman şimdi aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım. Ne var ne yok acaba sevgili balık burçları. Evet. Şimdi bu kişinin burç enerjilerindense başka bir şey söyleyeceğim. Yani profilini anlatacağım size. Siz de kim olduğunu böylelikle anlayabileceksiniz. Bu arada su içme hatırlatması. Su içmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi tabii ki burç enerjilerini de verebilirim. Ee, toprak su karışımı bir enerji aldım. Toprak grupları boğa, başak, oğlak, su grubu balık, akrep, yengeç. Ama e, daha net olabilmesi adına şimdi profilini anlatacağım. Siz de nasıl birisi olduğunu anlayacaksınız zaten. Şimdi gelen kart değnek beşlisi, kupa kraliçesi ve tılsım dokuzusu. Şimdi bu kişi size karşı her zaman şefkatli, merhametli yaklaşan bir karakter. Yani böyle çok anaç yaklaşmış olabilir cinsiyeti fark etmeden. Yani sizin için çok fazla şey yapmış olabilir. E, ya o kadar da aslında yakınlığımız olmadı, işte çok da tanışmıyoruz ya da e, zaten bir şey yapmasına izin vermeden ayrılmıştık falan gibi bir durumunuz varsa da size karşı her zaman anlayışlı, şefkatli yaklaşan, sizin için böyle e, birçok şeyi göze alabilecek bir karakter olabilir. Yani zor zamanınızda ona dert yanacağınızı bilebileceğiniz bir karakter ve e, sizi her zaman anlayışla karşılayacağını, sizi yargılamayacağını bildiğiniz bir karakter bu kişi. Kupa Kraliçesi size karşı böyle çok derin bir e, sevgi duyduğunu hissettiğiniz birisi. Yani böyle çok şefkat, merhamet hissediyorsunuz ve onunla derinden bir bağ hissettiğiniz birisi bu kişi. Aynı zamanda ise yalnız başına gerçekten çok yetenekli bir karakter. Yani çok güçlü bir duruşu olabilir. Dışarıdan bakıldığında ya harbiden ya bu kişiyle ne alaka ben falan dediğiniz bir karakter olabilir. Ee, herkes olmak zorunda değil ama gerçekten güçlü bir duruşu var bu kişinin ve e, mesela çok yeteneklidir. Gerçekten çok potansiyeli yüksektir. Ya böyle kendini seviyordur, kendinden emindir. Tılsım dokuzlusuyla bakın. Gerçekten böyle bolluk bereket enerjisi içerisinde kendine güveni tam bir karakterdir mesela. Böyle bir e, durumu da olabilir. Kendini çok iyi yetiştirmiştir. Kültürel olarak, eğitim anlamında birçok noktada çok iyi yetiştirmiş olabilir. Size karşı hem şefkatli hem duruşu güçlü bir karakter. Aynı zamanda da çok fazla bunlar olmasına rağmen çok fazla çatıştığınız bir karakter olabilir. Belki aranızda yaş farkı var bu kişiyle. Sizden büyük veya küçük olabilir. Bunun önemi yok. Ee, veya işte hani kültürel olarak farklılıklarınız olabilir. Yaşam tarzı olarak, hayata bakış açısı olarak farklılıklarınız olabilir. Bu kişiyle çok çatıştığınızı görüyorum aynı zamanda. Yani çok çatıştığınız da bir aynı zamanda. Yani hem çok şefkatli, hem kendine güvenen, donanımlı işte bir duruşu olan birisi. Aynı zamanda da çok çatıştığınız birisi. Bu artık kim ise hani artık profil çizdim, kim olduğunu anladığınızı tahmin ediyorum. Böyle bir durum. Ee, kişiyi çizdik. Şimdi bakalım bu kişi size karşı ne hissediyor? Bakın. Hazır mısınız? Yani kılıç yedilisi kartıyla bakın bu kişi size pek güvenmiyor arkadaşlar. Yani neden güvenmiyor? Çünkü sizin ondan bir şey sakladığınızı düşünüyor. Kılıç yedilisi kartı ile. Yani böyle bakın e, sanki bir şey saklıyorsunuz, bir sır saklıyorsunuz. Yani bilinmeyen bir durum var gibi. Sizin böyle söylediğiniz şeylerin inandırıcılığı yok onun gözünde. E, ya böyle ondan duygularınızı sakladığınızı düşünüyor. Bunu söylemediğinizi düşünüyor veya başka biri olma ihtimalini düşünüyor. E, veya sizin ona karşı şeffaf olmadığınızı düşünüyor. Bazen olur ya, her, insan karşıdaki insan her şeyi duymak ister. Çünkü bir şeyler paylaştıkça insanlar yakınlaşır. Mesela çok fazla e, bir şeyinizi, derdinizi anlatmadığınız insanlar belli bir seviyede kalıyor değil mi? Yani hani çok fazla şey paylaşmadığınız insanlar merhaba merhaba seviyesinde kalabiliyor bazen. Çok derinleşemeyebiliyorsunuz. Siz bir şey anlatırsınız, o kişi bir şey anlatır, derinleşirsiniz. Bu kişi de Evet, birçok şey anlatmışsınız ama diyor ki sen bunları herkese anlat, anlatıyorsun zaten. Bana özel anlattığın bir şey yok. Yani benimle alakalı, benimle ilişki içerisindeyken, benimle iletişim içerisindeyken benden sürekli bir şey saklıyor gibi. Yani böyle bir F B I ajanı gibi, C I A şeyi gibi davranıyorsun. Ben sürekli seni çözmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Ne demek istiyor, ne yapmaya çalışıyor. Size göre belki siz çok şefka-, şey, şeffafsınız bu kişiye karşı. Ama o öyle düşünmüyor. Bakış açısı şöyle. Mesela dediniz ki benim işim var. altı saat yazmadınız. Şimdi diyor ki yani bu ne işi falan. Niye her gün her gün böyle bir şey falan. Hani arada vakti olmadı falan gibi. Yani hani çok tekrarlanan, tekrarlanan bazı olaylar sonucunda artık size olan güvenini kaybetmiş olabilir bu kişi. Baktığımız zaman şimdi bunu bilmenize fayda var. Size geldiğimde ise e, kılıç dokuzlu kart, böyle uykusuz geceler, kaygı seviyesinin dokuza çıkması. Zaten kılıçlar on tane, burada dokuz seviyesinde. Yani zihninizde gelişen durumlar bunlar. Yani çok kaygılı, çok gerçekten anksiyetenizi tetikleyen durumların yaşandığı bir süreç olabilir. Ee, uykusuz geceler, ya yemeden içmeden kesilmek, ya kendinizi çok fazla yemeğe vermek. Psikolojik olarak gerçekten zorlandığınız bir süreçten geçiyorsunuz bu kişiyi düşündüğünüz zaman. Çünkü ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hayatınız çok zor durumda olabilir. Hayatınızda çok fazla e, öncelemeniz gereken şey olabilir. Bunları halletmeden bu kişiye adım atmak istemiyor olabilirsiniz ama bir yandan o hayatınızda olsun istiyorsunuz. Öyle çok karmaşıklık içerisindesiniz ve kaygınızı yükseltecek özellikle aileyle alakalı çok fazla gündeminiz olabilir. Sürekli onunla mı uğraşsam, parasal durumumu düşünsem. Halbuki düşünmenize gerek yok. Ekonomimiz müthiş. Neden böyle şeyler düşünüyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Yani ama e, yani hani burada çok fazla işte maddi olarak sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunları çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, yani çok problemi maddi olarak sıkıntısı olmayan arkadaşların başka gündemleri olabilir. Yani sürekli halletmeniz gereken bir durum var. Bu kişi artık bunları bahane olarak sunduğunuzu düşünüyor. Ama siz de yani kendinizi böyle nasıl anlatabilirsiniz? Zaten o sorunlarla da uğraşıyorsunuz. Yani siz olması gerekiyor ki size anlasın. Öyle bir durumdasınız yani. Kaygı seviyesi dokuza çıkmış arkadaşlar. Ee, destek almanız gerekirse bundan çekinmeyin. Çünkü zor bir zaman yaşıyor olabilirsiniz. Hayır ben çok rahatım, kafamda öyle bir kaygı yok diyenler için de lütfen kafanıza bir şey kurmayın arkadaşlar. Olanlar için söylüyorum. Şimdi peki e, karşıdaki kişi eylem seviyesinde nasıl bir durumda? Değnek dokuzlusu sınır koymuş size. Yani duvar örmüş. Yani diyor ki yani şimdi belli diyor yaşadığımız şeyler. Yani bunun ötesine de geçtiğimiz yok. Değnek dokuzlusuyla ben diyor ne artık sana diyor hani bak dokuz tane diyor işte sekiz tane bakın arkada şey var. Değnek var. Bir tanesini de eline almış dokuzuncusunu. Yani artık ya diyor yaşanan dokuz tane şey var yani. Ben diyor şu an elimdekine sarılıyorum, tutuyorum. Yani çünkü diyor artık hani güven noktasında sana sıkıntı yaşıyorum. Geçmişte yaşadığımız şeyleri artık unutamıyorum dediği bir durumda.
Ee, çok fazla sınır örüyor size karşı. Ön yargılı olabilir. Bu ön yargısında temeli olabilir. Yani mesela geçmişte davranışlarınız onun hoşuna gitmemiş. Belli sebeplerden dolayı uzaklaşmışsınız, ayrılmışsınız, mesafe olmuş, bir şeyler olmuş. E, gün sonunda diyor ki yani bunu farklı bir şey görmedim ki ben sana karşı çok rahat olayım, açık olayım, işte hani o gel hemen tekrar barışalım diyeyim şeklinde yaklaşamıyor bu kişi. Yani bunları diyemiyor. Siz ise değnek prensi moduyla heveslisiniz. Yani böyle e, enerjiniz yüksek aslında eylemsel olarak. Yani iç dünyanız bakın zorlu ama eylemde hep bir hareket halindesiniz. Böyle bir çocuk gibi. E, hatta bazı bu videoyu izleyen balıkların haritasında bir ateş enerjisi olabilir. Mesela yükseleniniz koçtur. Örnek veriyorum. Ayınız aslandır. Yani koç, aslan, yay. Bunlardan bir tanesi sizin haritanızda bir noktada olabilir. Olmak zorunda değil ama öyle bir enerji var. Bir çocuksu merakla, keşifle etrafa doğru böyle ilerliyorsunuz. Bir şeyler için uğraşmaya başlıyorsunuz. Yeni başlangıçlar ya belki yeni bir eğitime başladınız, bir spora bir şeye başladınız veya bir girişim fikriniz var, onu uygulamaya koydunuz. Olabilir. Ee, bu tarz böyle bir uğraş halindesiniz. Bir enerji seviyeniz yüksek yani. Hani bu kişiyi de tekrar böyle keşfetmek, o kişiyle de bir şeyler yapabilmek için bu enerjiyi ona karşı da yönlendiriyorsunuz. Ama geleceğe dair daha çok e, enerjinizin güçlü bir şekilde böyle ilerlemeye başladığını görüyorum. Evet, prens seviyesinde ama hani kral seviyesine kadar ilerleyebilecek bir başlangıç yapmışsınız. Enerjinizi yükseltmeye çalışıyorsunuz. Peki sevgili balıklar. Şimdi burada tavsiye kartı size ne verilmiş onu söyleyeyim. Güneş kartı bakın. Özellikle bu videoyu izleyen bazı balıkların e, haritasında bir aslan enerjisi olabilir. Yani az önce koç, aslan, yay dedim ya, yükselen ay bunlardan bir tanesi olabilir. Aslan çok baskın aldım. Yani belki çok lider bir ruhunuz olabilir. O yüzden de olabilir. Güneş kartı bakın. Şimdi yapmanız gereken şey yaşam enerjinizi, motivasyonunuzu yükseltmek bu kişiye karşı. Yani böyle çok şey gibi duruyorsunuz. Her an işte e, uçurumun kenarına aşağı atlayacak gibi duruyorsunuz bu kişiye karşı. Hani böyle e, sınırda gibisiniz tam olarak. Çok umut bekleyemiyor karşıdaki kişi. Diyor ki yani kendisi yaşamakta zorlanıyor. Beni de hayatına almıyor. Yani o da bana karşı bir sınır koyuyor. İçine hani dahil olamıyorum onun e, kafa yapısına. E, dolayısıyla bir motivasyonum yok yani ben neye bakayım diyor şimdi. Önce sizin bir motivasyonunuzun olması gerekiyor hayata dair. Ne yapmanız gerekiyor? Mesela hayata dair motivasyonunuz nasıl olabilir? Ya bundan beş sene sonraki gelecek planlamanızı yaptınız mı mesela? Örnek veriyorum. Karşıdaki kişi bunu merak ediyor olabilir. Şimdi e, insanların hayalleri, hedefleri olmalı değil mi? Mesela sizin var mı? Bunları bir gözden geçirmeniz lazım. Çünkü karşıdaki kişi öyle bir enerjide. Diyor ki ya bu da şu, şundan dolayı değil. Hmm, yani işte siz böyle çok iyi yerlere gelin, statü sahibi olun, bu, zengin olun falan böyle bir beklenti içerisinde değil. Şunu görmek istiyor. Siz bir şey başarabiliyor musunuz?
Yani mesela hedef koyup onu başarabiliyor musunuz? Çünkü çok önemli bir şey. Dolayısıyla burada gördüğü şey sizin ilişkideki yansımanız. Çünkü bir şeye verdiğimiz tepki her şeye verdiğimiz tepkidir. Yani hayata sizin tepkiniz, bakış açınız nasıl? Çok mu isyankar, melankolik, karamsar bir şekildesiniz? Yoksa umutlu mu bakabiliyor musunuz hayata? Çünkü umutsuzsanız bu kişi niye size dair umut beslesin ki? Sizin yok zaten yani. Ya zaten olmayan bir şey için niye uğraşsın yani? Bunu düşünüyor. Dolayısıyla bir şeye karşı hevesinizi görmek istiyor. Yani mesela neye karşı tutkulusunuz, neye karşı heve-, heveslisiniz, ne hedefi koyduğunuz başarmaya çalışıyorsunuz. Bakın başarmak değil, başarmaya çalışmak, uğraşmak bir şey için. Nedir? İşte örnek veriyorum, ben şu sporda şunu yapmak istiyorum veya işte ben yeni bir dil öğrenmeye başladım. Bunun için şöyle bir aşamaya geldim. Her şey olabilir yani. Elinizden gelen her şey. İşte hedefim beş sene sonra şu terfiyi almış olmak. Hani o aşamaya gelebilmek en azından. Hani verirler vermezler, o önemli değil. Sizin uğraşıyor olmanız. İşte beş sene sonra benim, ben bu girişim fikrimi şu seviyeye getirmeyi düşünüyorum. Niyetim bu, hedefim bu. Bunun için de şöyle çalışmalar yapıyorum. Yani hayat gösteri başka hastalık, sağlık bir sürü şey olur. Yani bununla alakalı durumlar olabilir. Kastettiğimiz şey bu değil. Siz ne için uğraşıyorsunuz? Hani böyle hayat aksın gitsin mi mesela sizin için? Oo, boş verelim. Akışta kalalım, her şeyi böyle geç, böyle şey yapalım. Gezelim, tozalım, içelim bir şey. Böyle mi? Yoksa ben gerçekten motivasyonum tam. Ondan sonra yaşam enerjim yüksek. Çünkü içinizde olduğunu biliyor demek ki kartlar ki bunu söylüyor yani. Değil mi? Evet, bunu değerlendirip ben bunu bir şey için kullanacağım mı? Hayatımda yeni bir başlangıç yapacağım mı? Tekrar yaşamaya başlayacağım mı? Yaşamaya tekrar karar vereceğim mi ya? Birçoğunuz ben belki böyle bir şeylerin sınırında olabilirsiniz. Önce bir yaşamayı seçin arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu yaşamayı seçin. Şimdi kartların verdiği tavsiye tam olarak bu. Ha, yok işte bu ben değilim karşı taraf diyorsanız da enerjiler tam tersi olabilir. Ona göre alırsınız. Ee, bunu da böyle hatırlatmasını yapayım. Ben şimdi siz olarak okuyacağım. Ee, şimdi evet, güneş kartı bunu söylüyor. Tavsiye kartı olarak size bunu veriyor. Şimdi siz bunu yaptığınızda karşıdan bir adım gelir bu arada. Yani siz mesela, ben çoğunuzun bu arada, e, çoğu balığın ya bir adım attınız ya bir sinyal verdiniz karşı tarafa. Yani ben seni unutmadım ondan sonra işte falan gibi böyle ufak böyle bir sinyal çarpmış olabilirsiniz karşı tarafa. Karşı taraftan bir cevap gelmemiş olabilir. Bakın. Sebebi sizde o ışığı göremiyor olması. Bu kadar yani. Sizde o ışığı göremediği için size cevap vermemiş olabilir. Bir reaksiyon göstermemiş olabilir. Ee, bence bir adım attınız ama karşıdan bir reaksiyon alamadınız. Peki bir reaksiyon alacak mısınız? Bence alacaksınız.
Ee, ancak bu tavsiyeyi dinlerseniz alacaksınız. Az önce bahsettiğim o güneş kartıyla olan tavsiyeyi dinlerseniz evet bu kişiden bir reaksiyon alabileceksiniz. Olumlu mu olacak? Evet, olumlu olacak. Şimdi gelecek hanesinde siz birazcık teslimiyet enerjisi içerisinde olacaksınız. Dua moduna geçeceksiniz. Meditasyon moduna. Yani hani inandığınız şeye doğrultusunda söylüyorum bunları. Allah'a inanıyorsunuzdur, onunla bağlantıya geçmek, dua etmek işte. Meditasyon yapmak istiyorsunuzdur, o evrenle alakalı bir medit-, işte mesaj şeyi yapmak istiyorsunuzdur, manifest yapmak istiyorsunuzdur, o. Yani hani neyse bu sizin için ama bir tık böyle dinlenme moduna alıyorsunuz kendiniz. Bekleyiştesiniz. Böyle hani pusu kurmuşsunuz. Evet bakın burada e, bu bir savaşçı, bir şövalye. Yanında da kılıcı var. Dinleniyor şu an ama kılıç yanında. Yani o dinlenmesi bittikten sonra harekete geçecek, savaşmaya devam edecek. Şu an kendini istirahat moduna almış. Bekliyor orada. Yani pusu kurmuş bekliyor. Fırtına öncesi sessizlik gibi yani. Ama olumlu olacak bu seferki. Siz böyle bir modda bekliyorsunuz. Hani şey gibi e, balık tutu, tutarken böyle yemi koyarsınız, oltayla beklersiniz böyle. Yani beklersiniz. Yani rastgele diye beklersiniz öyle. O bekleyiştesiniz şu an. O kişi oltaya ne zaman <laughs> gelecek? Bu moddasınız yani. Ya örneği anladınız işte. Karşıdaki kişiden evet somut bir adım gelebilir. Ee, tılsım ası kartı ile somut bir adım gelebilir. Bu somut adım nedir? Mesela sizi engellemiştir, engeli kaldırır. Ee, ya böyle daha köklenmekle alakalı bir şey ya. Somut, gerçekten böyle somut bir adım. Böyle havada kalmayacak bir şey. Emin olduğunuz bir şey yani. Hani orada bulutların içerisinden bir el uzanıyor bakın. Hani oraya işte bak bak bu böyle yapılır <laughs> falan diye böyle. İşte o adım öyle olmaz böyle olur falan diye. Çok duygusal bir şey olmayabilir. Ee, ama bir eylem, bir reaksiyon gelecek size. Siz de o şeyi alacaksınız mesajı. I got the message diyeceksiniz ve e, kupa şövalyesiyle siz de böyle hani hemen her şeyi toplayıp bavulunuzu toplayıp ona doğru kaçıyorsunuz falan diyor. Kupa şövalyesiyle ona doğru bir duygusal adımda bulunacaksınız. Mesela nedir? Engeli kaldırır, siz mesaj atarsınız. İşte e, takip isteği göndermişsinizdir. Onu kabul eder, siz mesaj atarsınız. Bu tarz yani hani kendinize göre şey yapabilirsiniz. Daha sosyal medya üzerinden söylüyorum bunları. Çünkü yani artık böyle bu iletişim buradan şekilleniyor yani. Herkesin sosyal medyası var. Sosyal medya olmasa WhatsApp'ı var hepimizin yani. Ya da mesaj yani telefonda bir iletişim. Bunu kendi hikayenize göre alırsınız. Böyle bir durum. Bence bir bağlantı kurulacak arada. Bu kişiyle tekrar iletişime geçeceksiniz. Onu söyleyeyim. Yani ama o enerjiyi görmek isteyecek karşıdaki kişi, onu söyleyeyim. Evet sevgili balıklar. Açılımınız böyleydi. Evet. Peki yani e, o kişiyle iletişime geçtiğinizde tam olarak ne olacak?
Onu bir sorayım. Ya şimdi, ee, şimdi bazen o kadar dalıyorum ki açılıma, böyle açılımda olduğumu unutuyorum. Şeyde, çekimde olduğumu unutuyorum. Şimdi gerçekleşecek olan şey şu. Ya bir dönüşüm gerçekleşecek. Ama bu dönüşüm şöyle. E, hasar raporunuza göre bir dönüşüm. Ölüm kartı gelmiş çünkü. Ya burada artık bu bahaneler falan bunların işlemeyeceğine dair bir konuşmaya gerçekleşecek yüksek ihtimalle. Çünkü mahkeme kartı, eski defterlerin açılması, artık mantıklı, rasyonel düşünmeye başlamak. Kılıç kraliçesi kartıyla. Karşıdaki kişi size böyle buzlar kraliçesi gibi yaklaşabilir. Cinsiyet önemli değil. Yani kılıç kraliçesi gel- geldiği için öyle söylüyorum. Nerede? Kılıç kraliçesi şurada. Evet, kılıç kraliçesi geldiği için öyle söyledim. Ee, kılıç altılısı böyle bir bakın bir soğuma enerjisi olabilir arada. Soğuk davranabilir. Şimdi sizden beklediği şey aradaki o buzları kırmak için bir hamle yapmak olacak. Ölüm kartı, bakın şimdi burada şunu şöyle söyleyeceğim ölüm kartını. Zehirli olan bir şeyin atılması olarak çalışır ölüm kartı burada. Yani nasıl olacak? Kesik parmağın atılması gibi düşünün. Onu kesmesi komple vücut şey olacak. Yani hani bir yeriniz zehirlenmiş mesela. E, o zehri almak için bir şeylerden feragat etmek. Yani onu artık çıkarmak oradan. Ama bu zehir komple her yerinize sarıldıysa o zaman değil mi artık siz diye bir şey de kalmamış oluyor. Şimdi bunu ilişkide düşünün. Ee, ilişkinizde komple bir zehir varsa, yani artık burası toksikleşmiş ya, böyle kimyasal bir hal, nükleer bir santral gibi takılıyorsa böyle, artık zehir üretiyor. Etrafı böyle kimyasal, radyoaktif şey saçıyor mesela. Böyle bir moddaysa yani e, buradan sonra artık ne oluyor? Bu dönüştürülebilir bir şey kalmamış oluyor. Ya bitireceksiniz bu ilişkiyi, diyeceksiniz ki bir şey kalmamış zaten yani. <laughs> Gerçekten bir şey kalmamış deyip bitireceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki biz bunu dönüştürebiliriz. Çünkü hani kurtarılabilir bir şeyler var. Çünkü buradan yeniden doğ- doğurabildiğimiz bir şey var. Çünkü ölüm kartına bakın, arkada bir güneş yeniden doğuyordur. Bir yaşam enerjisi var ki e, yüksek ihtimalle bu senaryo gerçekleşebilir. Siz uğraşırsanız, sizin çabanız önemli olacak burada bakın. Tılsım sekizlisi kartı çok önemli. Tılsım dörtlüsü. Yani işleyen demir ışıldar kartıdır. Çok çalışmanız gerekecek, çok uğraşmanız gerekecek. Ama karşıdaki kişi de sizi bırakmıyor olacak. O kişi de sizin için uğraşıyor olacak. Sizin uğraşınızı görürse.
Ee, ölüm kartı, şimdi size zaten güneş kartı gelmişti biliyorsunuz tavsiye kartı olarak. Sizin o güneşi yaşam enerjisini yani kullanarak tekrar o güneşi doğurmanız gerekecek burada. Yani eğer kurtarılabilir bir şeyler olduğunu düşünüyorsanız. Ama yok, her şey bitmişse artık, baktınız ki hiç elle tutulur bir şey yok. Yani her şey zehirlenmiş. O zaman da artık bitmek. Yani bitirmek bu olayı komple. Böyle bir durum var. Ama bitirmek isteseniz de sanki bir taraf tam olarak bırakmayacakmış gibi geliyor bana. E, kartlara baktığım zaman tılsım dörtlüsüyle. Yani şey gibi. E, hani olmuyor ama ben senden vazgeçemiyorum da. Yani böyle bir bağımlılık enerjisi çalışabilir arada. E, o bir tık böyle uğraşmaya dönüşebilir. Hani hemen bırakmak istemeyebilir karşı taraf. Böyle bir süreç yaşanabilir gelecek hanesinde. Sonra böyle bir kararsızlık aşaması yaşanacak gibi görünüyor. Bir sıkışmışlık enerjisi, ne yapsak, nasıl dönsek bir yoldan falan diye. Buradaki kilit nokta sizin yaşam enerjinizin yüksek olması, motivasyonunuzun yüksek olması. Motivasyonunuz yüksek olursa bir güneş gibi parlarsınız ve hani e, herkesin gözünde parlarsınız. Ama bu kişi için ayrı bir parlarsınız yani, onu söyleyeyim. Evet. Şimdi açılmanız böyleydi sevgili balıklar. Umarım kafalarda bir netleşme yaşanmıştır. Ee, bir tane de tavsiye kartı seçeceğim. Şuradaki yüksek benliğimden mesajlar destesi. Her defasında bu destenin ismini yanlış hatırlıyorum ve yanlış bambaşka bir şey söylüyorum yani. Ama bu budur diye düşünüyorum artık. <laughs> Yani. Şimdi bir bakalım, bir tavsiye kartı seçelim. Ne yapmalısınız? Yol kartı gelmiş. Bu aklına takılan sorunun cevabı kendinle çıktığın bir yola işaret ediyor diyor. Bu bir saat gezinmek olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, birini ziyaret etmek olabilir. Cevap nereye gidersen git o yürüyüş anında gizli. Evet, yani e, ki bu sizin kendi yolunuz aslında. Sizin kendi yolunuzda yapacağınız iyileştirmeler buradaki ilişkinin de gidişatını belirleyecek. O yüzden zaten güneş kartı sizin kısmınıza geldi. Sizin enerjinizin yüksek olması gerekiyor. Çünkü karşı tarafın enerjisi zaten yüksek, yüksek ihtimalle öyle görünüyor yani. Evet, buna dikkat etmenize fayda var. Işık olsun, şifa olsun sevgili balıklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.